Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde AdventureWorks ile yenilemeli sorgulardaki sıralama işlemlerine değinmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde yinelemeli sorgulardaki sıralama işlemlerine değinmeye çalışacağız. Ve dersimizin içerisinde AdventureWorks Lite olarak değerlendirilen bir veri tabanını kullanacağız. Ve bu veri tabanının içerisinde bulunan Product kategori olarak değerlendirilen bir tabloyu ele alacağız. Ve bunun içerisinde bulunan ürün kategorileri ve alt kategorilerin ne şekilde gruplamaya dahil edildiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden yeni bir sorgu ekranı başlatalım ve bunun üzerinden anlatımlarımıza devam edelim. Dersimize ilk başlarken arkadaşlar küçük bazı kodlara değineceğiz ve bunların nasıl oluşturulması gerektiğini farklı sorgular ile birlikte öğrenmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce tablomuzun içeriğine bir göz atalım. Diyorum ki arkadaşlar git ve benim için Sales Lite'ın altından Product kategori olarak değerlendirilen tabloyu getir. Ve bu şekilde bir sorgu yazdığımız takdirde Product kategori tablosundaki tüm veriler getirilecektir. Tekrar hatırlatmamız gerekir ise arkadaşlar, buradaki null değerlere sahip olan veri değerleri bizim için ürünlerin ana kategorileridir. Ve bu ana kategorilere bağlı olan alt kategorilerde buradaki ID numaraları ile birlikte belirtilmiştir. Örneğin arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Road Bikes olarak değerlendirilen bir kategori ismi var. Ve bu kategorinin bağlı olduğu numaralı değerin 1 olduğunu görebiliriz. Ve bu bir değerinin karşılığına baktığımız zaman kategori olarak da Bikes olarak değerlendirilen bir ana kategoriye denk geldiğini görebiliriz. Ve şimdi zaman kaybetmeden kodlama işlemlerine bakmaya çalışalım. Örneğin arkadaşlar bu şekilde bazı verileri elde ettik. Ve şimdi de buradaki verilerin toplam 10 tanesini bir de sıralama işlemine tabi tutalım. Ve bunun için arkadaşlar diyoruz ki git ve bizim için 10 tane veri değerini seçtir ve daha sonrasında içeride bulunan tüm değerleri benim için getir. Ve buradaki getirilmesi gereken veri değerlerinin tüm sütun değerleri olduğunu söylüyorum. Ve bu şekilde bir sorgu yazdığımız takdirde bizim için bu şekilde bazı verileri getirecektir. Peki arkadaşlar burada ben random bir sıralama yapmak istersem, yani rastgele bir sıralama yapmak istersem acaba nasıl bir kodlama yapısı yazmam gerekir?
Bunun için arkadaşlar kısa bir yöntem olarak diyebiliriz ki yeni bazı ID'ler üretebilir ve bu ID'lere göre bazı sıralamalar yapabiliriz. Ve burada yeni oluşacak ID değerlerinin de örneğin GUID ismiyle değerlendirilen karmaşık bir yapıdan oluşturulmasını sağlayabilirim. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için yeni bir ID değeri oluştur. Ve bu ID değerini oluşturabilmem için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi new ID değerini yazmamız yeterli olacaktır. Ve bu şekilde bir sorgu yazıp bunu execute ettiğimiz takdirde bizim için rastgele bir GUID değeri verecektir. Tekrar bastığımız zaman farklı bir GUID değeri, tekrar bastığımız zaman farklı bir GUID değerinin şu anda elde edilebildiğini söyleyebiliriz. Ve bunun için de arkadaşlar farklı kodları aynı anda üreteceğiz ve toplam 10 tane üretilen ID değerine göre yeni bir sıralama işlemi yapmaya çalışacağız. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar sıralama yapman gereken veri değeri bizim için new ID değerinden gelsin. Ve buradaki ID sütununun içerisindeki verilere göre yeni bir sıralama işlemi yapılsın. Ve bu şekilde sorgumuzu seçip execute ettiğimiz takdirde bizim için rastgele değerlerden oluşan bir tane veri değeri oluşacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi burada rastgele gelen verilerden bir tanesinin ana kategori konumunda olduğunu görebiliriz. Ve burada bulunan component kategorisine ait olan veri değerlerini yine buradaki eşleştirme durumlarından elde edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada 2 numaralı kategoriye bağlı olan bazı veri değerlerinin olabildiğini bu sorgu üzerinden öğrenebiliyoruz. Ancak bunun içerisinde 2 numaralı kategoriye bağlı olmayan ve 4 numaralı kategoriye bağlı olan bazı verilerin de yazdırılabildiğini görebiliriz. Ve şimdi arkadaşlar bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz gibi buradaki ana kategorileri ve alt kategorileri ayrıştırmaya çalışalım. Ve bunun için de arkadaşlar recursive kod olarak değerlendirilen öz yinelemeli sorguları ifade etmeye çalışalım. Ve bunun için arkadaşlar adım adım kodlama işlemlerimize başlayalım. Birinci adımın içerisinde arkadaşlar asıl olan kodlama değerlerini oluşturacağız. Ve bunun için diyelim ki arkadaşlar kodlama işlemleri başlıyor diye bir tane kod değeri yazalım. Ve bunun için de diyorum ki arkadaşlar git ve benim için yine burada mevzusu geçen product kategori olarak değerlendirilen tabloya bağlan. Ve bu tablonun içerisinden benim için bazı verileri getir. Ve burada getirmem gereken veri değerleri arkadaşlar en üstte bulunan veri değerleri olacaktır. Hatırlayacaksınız arkadaşlar önceki dersimizin içerisinde de şirket CEO'sunu bulur iken bazı varyasyonlar denemiştik. Ve bunların içerisinde direkt olarak ID değerini, daha sonrasında boş olup olmadığını veya direkt isim ile buradaki kodları almıştık. Ancak bu şekildeki bir sorgu için bizim için en önemli olan değer tüm değerleri tespit etmektir.
Burada bulunan tüm ana kategorileri tespit edebilmek amacıyla diyeceğiz ki arkadaşlar, git ve benim için product kategori olarak değerlendirilen bir ID değerini getir. İstediğiniz takdirde buradaki ID değerlerini nokta atışı belirtebilirsiniz. Daha sonrasında parent product ID değerini, daha sonrasında da name alanını buradan getiriyorum. Ve daha sonrasında ana kategorili bilgilerini tespit edebilmek için diyorum ki bir tane şartım var. Ve bu şartım da arkadaşlar verilerin dolu olup olmadığıdır. Ve buradaki verilerin boş olup olmadığını, dolu olup olmadığını bulabilmek için parent product ID değerini kullanacağım. Çünkü bunun içerisindeki değerler eğer ki null ise benim için buralar ana kategori olaraktan değerlendirilir. Ve bunun için de diyorum ki boş olan tüm değerleri benim için listele. Ve bu şekilde bir sorgu yazıp execute ettiğimiz takdirde tüm ana kategorilerin aynı anda getirildiğini görebiliriz. Ve bu kategorilere arkadaşlar bir de numara değeri aktaralım ve bu numaralandırma işlemlerini de örneğin organizasyon işlemlerine göre değerlendirelim. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için bir numaralı bir tane kod değeri oluştur. Ve as yardımı ile diyorum ki arkadaşlar git ve benim için oluşturulan kodlama değerine bir tane isim verdir. Ve bunun için arkadaşlar diyelim ki organizasyon level olarak değerlendirilen yine bir tane kodlama değeri yazalım. Veya kategori level olaraktan da bir tane isim değeri yazabiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar tekrar kodlama değerlerini seçiyor ve execute ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi içeride bulunan değerler getirildi ve bunların ID değerleri bir numaralı olaraktan ifade ettirilmiş oldu. Ve bizim yapmamız gereken de buradaki tüm ana kategorilere bağlı olan alt kategorilerin hangi organizasyonun içerisinde bulunduğunu tespit etmektir. Ve bunu da yapabilmek için şimdi adım 2'nin içerisine geçiş yapalım. Ve burada diyelim ki arkadaşlar adım 2'nin içerisinde bizim için genel bir kodlama değeri oluşturulsun. Ve burada yapmamız gereken işlem CTE kodlama yapısını oluşturmaktır. Ve bunun için de arkadaşlar diyorum ki git ve benim için with kavramı ile kodlama işlemlerine başla. Ve bir sonraki kodlama değerine geçebilmek için yine buradan go keyword'ünü kullanıyorum. Ve daha sonrasında diyoruz ki the CTE olarak değerlendirilen bir isim verdir ve daha sonrasında asıl kodlama işlemlerine başla. Yine aynı şekilde diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için SQLite'ın altından product kategori tablosunu getir. Ve buradan diyorum ki product kategori ID değerini, parent product kategori ID değerini, daha sonrasında bu kategorinin isim değerini ve son olarak da organizasyon veri değerini elde ettir. Ve buradan arkadaşlar diyelim ki organizasyon level değerini yine yazdır.
Ve daha sonrasında arkadaşlar kodlama değerlerimiz burada tamamlanacaktır. Ancak yine aynı şekilde diyorum ki git ve yeni bir şart ile birlikte buradaki ana kategori değerlerini tespit ettir. Ve bunun için de isNull fonksiyonunu yazmam yeterli olacaktır. Ve daha sonrasında da diyorum ki arkadaşlar yazdığım buradaki verileri benim için ekrana yazdır. Ve buradaki tablom da arkadaşlar benim için the CTE olaraktan değerlendirilsin. Ve bu şekilde bir sorgu yazıp bunu execute ettiğimiz takdirde yine aynı şekildeki veri değerlerini elde edebiliriz. Ancak bu defa farklı bir tablo değeri kullanarak buradaki kodlama işlemlerini yapmış olduk. Ve şimdi sıra geldi arkadaşlar buradaki yazdığımız kodları farklı olaraktan değerlendirmeye. Ve bunun için aynı şekilde yazdığımız kodu kopyalıyoruz ve adım 3'ün içerisinde direkt olarak asıl kodları yazıyoruz. Ve adım 3'ün içerisinde yapmamız gereken işlem ise arkadaşlar burada yinelemeli kodlama değerleridir. Ve bunun için de diyelim ki arkadaşlar yineleme kodlar diye bir tane açıklama yazalım. Ve buradaki kopyaladığımız kod değerini yine aynı şekilde buradan yapıştıralım. Ve yine aynı şekilde bir tane go keyword ile birlikte buradaki kodlamanın bittiğini ve yeni bir kodlamaya geçildiğini de belirtelim. Ve burada yazmış olduğumuz birinci kodlamanın ardından diyorum ki git ve benim için union all yardımı ile birlikte ikinci kodlama değerine başla. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ikinci kodlamanın içerisinde öz yinelemeli kodları yazmaya çalışacağız. Ve yine aynı şekilde diyorum ki git ve benim için Sales Light'ın altından product kategori olarak değerlendirilen tabloyu getir. Ve bu tablomuz arkadaşlar bizim için ikincil tablo konumunda olduğu için yavru bir tablo konumunda olacaktır. Ve burada seçmem gereken veri değerleri de arkadaşlar yavru tablonun içerisinde bulunan product kategori ID değeridir. Daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar yine child tablonun içerisinden parent product kategori ID değerini getir. Daha sonrasında bir virgül ile diyelim ki git ve bizim için bu tablonun içerisinden bu kategorinin isim değerini getir ve son olaraktan organizasyon ismini değerlendir. Buradaki organizasyon isim değerlerini alabilmek için yine farklı bir aşamaya geçmem gerekir. Ve buradaki aşama için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için ikinci tabloya bağlan. Buradaki ikinci tablomuz arkadaşlar join yardımı ile içe aktarılacaktır. Ve bu tabloda bizim için the CTE olarak değerlendirilen bir kodlama yapısıdır. Ve diyorum ki the CTE olarak değerlendirilen kodlama değeri benim için getirilsin. Ve buradan gelen veri değeri de benim için parent olaraktan adlandırılsın. Ve on şartı ile diyorum ki arkadaşlar acaba parent tablonun içerisinde bulunan product kategori ID değerim eşit midir child tablonun içerisinden gelen parent product ID değerine? Bu şekilde bir sorgu yazdığımız takdirde içeriye parent tablonun da alındığını görebiliriz.
Ve bu parent tablonun içerisinden organizasyon level değerini alacağım ve buradaki değere bir tane değer ilave edeceğim. Ve bu şekilde bir sorgulama yapısı oluşturduğumuz takdirde kodlama değeri tamamlanmış olacaktır. Ve tekrar bu sorguyu seçip execute ettiğimiz takdirde tüm buradaki kategoriler bir numara ile ifade edilecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, buradaki veri değerimiz 2 olaraktan görünüyor. Daha sonrasında aşağılara doğru indiğimiz takdirde kodlama değerlerinin bu şekilde değişebildiğini görebiliriz. Çünkü arkadaşlar, buradaki değerin 2 olarak yazdırılmasındaki sebebin buradaki alt kategori değerine bağlı olan sadece bir tane veri değeri vardır. Ve buradaki alt kategori ve ana kategori durumu söz konusu olduğu için buradaki level işlemleri 1 ve 2 olaraktan değerlendirildi. Çünkü alt kategorinin alt kategorisi diye herhangi bir durum burada söz konusu değildir. Eğer ki arkadaşlar alt kategorinin de bir kategorisini oluşturmak istiyor isek yine burada farklı kodlar yazmamız gerekir. Ve örnek olması konusunda arkadaşlar şimdi buradaki kodlara da değinelim. Yani burada sadece ana kategori ve alt kategoriler var iken şimdi alt kategorilere bağlı olan yine bazı alt kategoriler üretmeye çalışalım. Ve bunun için arkadaşlar yeni bir begin transaction değeri kullanalım ve daha sonrasında kodları geri alabilelim. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar yeni bir update işlemi yaptır ve update işlemlerini Sales Light'ın altında bulunan product kategori tablosuna göre ifade ettir. Ve bu tablonun içerisinde bulunan bazı ID değerlerine göre bazı kodlar yazmaya çalışacağız. Diyorum ki arkadaşlar parent kategori ID değerine göre yeni bir tane veri değeri aktar. Ve daha sonrasında aktarmam gereken kodlama değerlerini de product kategorinin içerisindeki veri değeriyle tespit ettir. Ve bu sayede arkadaşlar belirttiğim kategori ID değerini kapsayan kategori ID değerine göre değiştirmeye çalışacağım. Ve burada arkadaşlar değiştirmemiz gereken kodlama değerlerine bir göz atalım. Örneğin diyorum ki arkadaşlar burada bulunan ürün veri değerlerinden bir tane kategori ID değeri seçelim. Örneğin diyorum ki arkadaşlar 18 numaralı veriye ait olan bir kategori değerini değiştirmeye çalışalım. Ve buradaki 18 değerini elde edeceğim ve daha sonrasında buradaki 2 numaralı parent product kategori ID değerini farklı bir isim ile değiştirmeye çalışacağım. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar benim için parent product kategori ID değeri örneğin 20 olaraktan değerlendirilsin. Ve burada değiştirmem gereken product kategori ID değeri de benim için 18 olaraktan ifade edilsin.
Ve bu şekilde bir sorgu yazıp execute ettiğim takdirde bir tane satır etkilenecektir. Ve tekrar buradaki sorgulama değerini seçiyorum arkadaşlar ve daha sonrasında tekrar execute ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yapıda herhangi bir değişiklik bulunmamaktadır. Ancak en altlara doğru indiğimiz takdirde buradaki veri değerinin kapsayan değerinin 20 olarak değerlendirildiğini görebiliriz. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar buradaki organizasyon isim değerinin 3 numara olaraktan adlandırıldığını yine bu sorgu ile birlikte öğrenebiliyoruz. Ve bunun ardından yine farklı kodlama işlemlerine devam edelim arkadaşlar. Ve bu defada diyelim ki git ve 18'e bağlı olan bazı değerleri yine oluştur. Ve bunun için yine aynı şekilde bir update işlemi yapacağım. Ve Sales Light'ın altından diyeceğim ki product kategori tablosunu getir. Ve daha sonrasında parent product kategori ID değerine benim verdiğim değerleri ilave ettir. Ve burada değiştirmem gereken değer 18 numaralı kategori değeri olacaktır. Ve daha sonrasında bir tane where şartı yazıyorum ve diyorum ki product kategori olarak belirttiğim ID değerlerini al ve buradaki ID'lerin değiştirme işlemlerini yaptır. Örnek olarak arkadaşlar burada ID olarak diyelim ki git ve bizim için belirtilen bazı numaralı değerleri değiştir. Ve buradaki isim değerlerine göre bazı değerleri seçmeye çalışalım. Örneğin arkadaşlar diyorum ki 15, 16 ve 17 numaralı veri değerlerini değiştir. Ve bunların ana kategori değerlerini 18 numaralı veri değeriyle birlikte ifade etmeye çalış. Ve bunun için in yardımı ile diyorum ki arkadaşlar 15, 16 ve 17 numaralı veri değerlerini değiştir. Ve tekrar bunu execute ettik ve kodlamamızın içerisinde değişiklik oldu. Tekrar yazdığımız kodlama değerini seçelim ve tekrar bunu execute edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi tablomuz yine aynı şekilde değerlendiriliyor. Ancak belirttiğimiz kategori işlemleri için farklı bir isim değeri belirtildi. Ve bu isim değeri için arkadaşlar 4 numaralı isim değerinin verildiğini ve yeni bir kategori değerinin daha katıldığını bu sorgu ile birlikte öğrenebiliriz. Bu sayede arkadaşlar kategorilerimize ait olan alt kategoriler, daha sonrasında bir alt kategoriler daha ve daha sonrasında bir alt kategoriler daha buradan ifade edilmiş oldu. Ve burada arkadaşlar kodlama işlemlerini geriye alabilmek için diyoruz ki yazdığımız kodlama değerlerini rollback yardımı ile geriye aldır. Ve buradaki rollback değerini yazıyorum arkadaşlar ve execute ediyorum. Değiştirmiş olduğum tüm kodlama değerleri buradan geriye alınmış olacaktır. Ve bu şekilde bir işlem yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde yinelemeli sorgulardaki sıralama işlemlerine değinmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde hiyerarşik ID veri tiplerine değinmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.